Yüzde yüz doğru.
Yine çok gelen bir soru. Ee, Ağustos ayı Augustus'tan geliyor değil mi?
Evet.
Ee, peki July, July.
Evet. O da Sezar'dan geliyor.
O da Sezar'dan geliyor.
Evet. Ee, Augustus yani Octavius Augustus ismini aldıktan sonra o bizzat kendi değiştiriyor. Özellikle de Ağustos'u seçiyor. Hem Juli'den sonra gelmesi hem otuz bir e, günden müteşekkil olmasından dolayı.
Niye?
otuz bir günden değil mi?
Ya, ha uzun ha.
Ya uzun olduğundan dolayı. Tabii hoş, bu takvime Sezar döneminde geçiliyor. Milattan önce kırk altıda Sezar bu takvime, o on iki ay üç yüz altmış beş günden müteşekkil takvime.
üç beş gün.
E, bizdeki ay isimlerini genelden biz bir yerlerden almışız.
Demek ki astronomide iyi Romalılar öyle mi?
Efendim?
Astronomide iyiler.
Astronomide iyi değiller. Şöyle e, okuyorlar.
Miras var elde.
Tabii okuyorlar.
Hayır yani e, işte Yunan kaynaklarını takip ediyorlar. Mısır'ı Mısır'ı kaynak
Miras var onlara kalmış.
Mısır'ın.
evet. Yani Mısır'dan çok faydalanıyorlar.
Peki yine bir şey daha vardır. Ee, bu İsa'nın doğum günü. Ee, Noel, Christmas dedikleri.
Evet.
Aslında
Aa, aslında şimdi şöyle iki değil.
Octavius'un Octavius'un doğum günü değil mi?
Ee, şimdi şöyle e, üç yüz yirmi beş yılında e, İznik'te bir konsil düzenlenecek. E, işte o dönemde Hristiyanlar yükselen bir güç halinde. İmparator kim? E, Konstantin. İstanbul'a ismini veren, İstanbul'u kuran imparator Konstantin e, ve Hristiyan e, dünyası üç yüz on üç yılına kadar çok büyük sıkıntı çekecek. Hristiyanlar her gördükleri yerde ezilecekler. İşte Roma'yı yaktıkları diye, yaktılar diye sorumlu tutulacaklar, efendim idam edilecekler vesaire vesaire. Ee, üç yüz on üçte Milano Fermanı'nı yayınlayacak Konstantin ve bir serbesti tanıyacak. Hristiyanlar, hapisteki Hristiyanlar çıkartılacak, malları mülkleri iade edilecek. Roma'nın dini Hristiyanlık olmayacak. Konstantin'in dini inancı söylendiğin Doğu Roma İmparatoru değil, Roma İmparatoru.
Ama Konstantin Doğu Roma İmparatoru.
Başta Roma önce.
Roma İmparatoru.
Başta Roma.
Roma'nın tek imparatoru. Ondan evvel bir süre
Peki Roma hiç başkentini taşımış mı oradan oraya? Yani Roma dışında bir başkent yapmış mı hiç kendine?
şöyle e, iki yüz seksen dörtte iktidar oluyor. üç yüz beşe kadar İmparator Diokletian e, artık Batı'nın bittiğini düşünecek. Yani nedir? Bir tarafta okyanusa ulaştık. Öbür tarafta dağlar var. İngiltere'nin kuzeyine kadar çıkmış Adrian zamanında. Roma değil mi? Hala bugün de görülen Adrian duvarları inşa edilmiş. Ee, artık her şey yani doğudan idare edilmesi gerektiğini düşünecek Diokletian Roma'nın. Ve diyecek ki bir imparatorla idare edilemeyecek kadar da büyük. Eş yetkilerle bir başka imparator seçecek Maximian. Ve iki tane de kendilerinden sonra imparator olmak üzere Sezar seçecek. Bunlardan biri Konstantin, diğeri de Galerius. Daha sonra Tetrarşi, dörtlü yönetim kurulacak. Daha sonra e, başkenti de Nikomedya'ya, bir zamanlar Bitinya'ya başkentlik yapan e, günümüzdeki ismiyle İzmit'e kurulacaklar. İzmit adının da gelişi, evet.
E, İzmit bir dönem Roma başkenti yani.
Yani başkent derken Roma her zaman başkent. Ee, hani senato vesaire İzmit'e taşınmayacak ama imparator İzmit'te ikamet edecek, işlerini İzmit'ten görecek. Ee, İzmit'te Nikomedya'nın ismi Mit, kısa ismi Mit. İzmit, İzmit'e, yani Mite, şehre, yani aynı İstanbul'i gibi ee, bir anlam taşıyor. Oradan geliyor İzmit ismi de. Ee, yine bir ilke imza atacak e, Diokletian ve jübile yapacak. Emekliliğe, emekliye ayrılacak.
Emekli olacak. Emekli imparator.
Evet. Emekli imparator. Kuzey, batıdaki başkent, batıdaki başkent Milano, doğudaki başkent, ana başkent, e, bir anlamda başkent İzmit.
Süleyman Demirel. Ama Roma'da Roma yine.
Evet, Roma'da Roma.
Yani Senato Roma'da.
Zaten daha sonra işte Konstantin e, güç savaşında Roma'ya hakim olmaya çalışacak. Nedir? Roma komutanı e, Maxentus'u üç yüz on üçte Milivan Köprüsü Savaşı'nda mağlup edecek ki çok önemli bir savaştır. Neden? E, Milivan Köprüsü yine Tiber Nehri üzerinde bulunan bir köprü. E, ama nerede bilmiyoruz yine tam olarak. E, çok enteresan bir olay oluyor. Ne oluyor? Sadece Konstantin ve askerleri biliyor. Bir şeyler görüyorlar. Gördükleri şey, belki melekler, bilemiyoruz ne gördüklerini. Diyorlar ki askerlerinin kalkanlarını, askerlerin üzerine bu işareti kazan, bu işaretle kazanacaksın.
O şey P.
Nedir onlar? Hazreti İsa'nın monogramı olan Ki ve Ro harfleri. Hemen şöyle yalandan bir çizeyim. İşte bu tarihten sonra e, haç Hristiyanların hayatına girecek. Hristiyanlığın sembolü bu tarihten sonra haç olacak. Ki ve Ro harfleri bu.
Kamera gösterebilir mi? Yok, o,
Nereye çevireceğim? Ha.
Öyle tutun.
o, o.
Tamam. Ki ve Ro harfleri bu. Bu daha sonra haça dönüşecek. Bu zamana kadar balık Hristiyanların balık
Daha önce haç yok. Hala balığı kabul eden Hristiyanlar da var diyorsun.
var. Ve Hristiyan e, tarikatları var. Hala yani balık sembolünü Papa'nın şeyidir değil mi? İsim lakabıdır balıkçı. E, çünkü ilk papadır Petrus. O bir balıkçıydı.
Ama şimdi o anahtar Vatikan şeyi.
Bu atika, bu anahtar değil. O anahtar, e, o anahtar e,
Anahtar değil mi o? İki
O
göklerin ve
anahtar,
anahtar çift anahtar, çift çap, çap,
evet.
çift anahtar
çapraz anahtar.
Şimdi onun hikayesi de
Papa'nın sembolü.
Papa'nın sembolü.
şudur. E, e, Petrus'u ilk papa olarak kabul ederler. Hazreti İsa'nın varisi olarak kabul ederler. Petrus bir balıkçıdır. Yine bir balıkçı olan Yunus'un oğludur. E, Üç İncil'de anlatıldığına göre olay şöyle gerçekleşir. E, bir gün kardeşi Andreas'la beraber nehirde balık tutarken Hazreti İsa onları görür ve gelin size insan tutan balıkçılar yapayım der. Bunun üzerine Hazreti İsa'nın on iki havarisinden ikisi olur. Andreas ve Şimon. O zamanki ismi Şimon. Daha Petrus ismi yok. İşte Petrus ismini nasıl alacak? Ee, yine Matta İncil'inden gidelim isterseniz. on beşinci bab on dört on dokuzuncu ayetler olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. E, bu Hazreti İsa'nın hakkında çok söylenceler vardır etrafta. İnsanlar sorarlar kimdir bu? Yani e, İlyas peygamber midir diye veya işte Hazreti Davut'un soyundan mıdır? Çünkü Yahudilerin beklediği Mesih o soydan gelecektir. E, Hazreti İsa havarilerine döner ve sorar. Ve siz söyleyin, sizce ben kimim? Şimon cevap verir. Sen yaşayan Tanrı'nın oğlu e, Mesih İsa'sın. Ne mutlu sana Yunus oğlu Şimon. Ben de sana şunu söyleyeyim. Sen Petrus'sun. Şimdi Petrus Yunanca bir kelime. Kelimenin kökeni Petra. Petra Yunanca'da kaya demek. Yani sen kayasın der. Hazreti İsa devam eder. Ve ben kilisemi ve ben kilisemi bu kayanın üzerine inşa edeceğim.
Ben Hristiyanlığı bu kayanın üstüne inşa edeceğim.
E, göklerin egemenliğinin anahtarlarını sana vereceğim. Ölümler dünyasının kapıları ona karşı direnemeyecek diye gider. İşte bu iki anahtar e, göklerin ve yerin egemenliğinin anahtarlarıdır.
Yerin anahtarı.
E,
İlk Papa Petrus mu oluyor böyle olunca?
evet. İlk Papa, yani <coughs> işte Vatikan'a, San Pietro'ya girerseniz orada bir mermer e, levha üstlerinde papaların silsilesi vardır. En yukarıda e, San Pietro diye yer alır, yazar.
Aşağısındaki, onun altındaki nekropoldeki, nekropolisteki kemikler bulundu falan dediler Petrus'un.
Hı-hı. Şimdi, şimdi bakın orası Neron'un, Neron sirki orası.
Doğru mu o? Hı hı.
Müsabakaların yapıldığı bir yer. Ve onun arkası zaten Hristiyanların ölülerini gömdüğü bir yer.
O yüzden Nekropolis zaten.
Evet.
Şimdi idamları da orada yapıyorlar bu yangından sonra.
Niş dedikleri
Şimdi e, anlatıma göre Petrus Hristiyanlığı yaymak üzere, Hazreti İsa'nın emridir bu, havarilerine gidin yayın der. E, Roma'ya gelir. Ve çarmıha gerilerek, ters çarmıha gerilir.
ters bir de, evet.
Çünkü neden? E, der ki ben efendim gibi ölmeye e, layık değilim der. E, bunun üzerine ters çarmıha gerilir.
Öyle mi diyorlar Allah?
Şimdi onu e, Papa on ikinci Pio açıkladı. bin dokuz yüz elli Şubat, on iki Şubat olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. E, bulundu diye dokuzuncu yüzyıldan beri girilmeyen bir bodrumda on senedir yaptığımız arkeolojik çalışmalar sonucunda biz Aziz'in kemiklerini, röliklerini bulduk. E, bunun üzerine zaten e, Papa on ikinci Pio Aziz ilan edildi, edildi, edilme aşamasında ki İsrail bunu kınadı. Niye? Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda papalık yapan papadır on ikinci Pio. İşte o Çingene
Hitler'in papası dedikleri, evet.
Hitler'in papası.
katliamına, efendime söyleyeyim eşcinsel katliamına, Yahudi katliamına, sakat katliamına, özürlü katliamına göz yuman papa.
Bir katliamına göz yuman papa.
Ee, ama keramet gösterdi. Aziz'in kemiklerini buldu. Ee, benim bildiğim bu. Evet, aşağıda mezar odasında e, yer almakta. İşte bir konfesyoyla, bir işte e, baldakkinoyla, bir kubbeyle işaretlenmiş baldakkino.
Üstte şey var, evet.
Evet.
Neyse şimdi şeyi bırakalım biz tekrar sonra.
Şeye bir mesaj gönderdi, güzel yalnız onu söyleyeyim.
Ee,
Söyle.
Erhan.
Ha, ne diyor?
Diyor ki o Veni Vidi Vici tokat meselesi.
Aha.
ha.
O zaman dedelerim Asya'da olduğu için diyor Sezar Tokat'a kadar gelebildi. Zile'de <laughs> iki tane asi Farnaka'yı yendi. İki tane. Durumu Roma'ya Veni Vici Vidi Vici diye bildirdi. Biz olsak nah gelirdi.
Neler?
Demiş. Durdururuz.
Şeyi e,
Şöyle bir soru var. Özür dilerim, lafını kesiyorum ama e, Nero zenciydi diyorlar.
tamam.
Neron zenciydi. E, siyahtan Nero'dan gelir diyorlar.
Yok, e, Severus Hanedanlığı Afrikalı, Kuzey Afrikalı ama hani direkt zenci olarak e, betimlenmiş bir imparator yok.
Ama yani kara falan yani. Hani Arap Kadri falan gibi böyle.
Olabilir, esmer olabilir. Şimdi öyle bir şey yok. Yani bir, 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 bir ırk, ırkçı anlayış, şu bu, öyle bir şey yok yani.
Ama Kartacalılar da Afrikalı ama siyah değil.
Belki Caligula, yok Caligula da olamaz. Yani onun gençliği Mısır'da geçti. Yani çocukluğu e, Mısır'da geçti.
Hmm.
Hadi şu Roma'nın e, günlük hayatını
Şeyi bitirelim mi?
Mesalina.
ha, mesela
Mesalina abla.
Mitra'yı bitirelim mi?
hadi bitirelim.
Ha, okey. Konstantin Sol Invictus dinine iman ediyor. Nedir? Yine çok tanrılı bir din ama baş tanrı güneş. Ve her sene yirmi beş Aralık'ta yapılan güneşin doğum şenlikleri var. Ee, başka neye iman ediyor? Mitra dinine. Mitra dini ne? Mitra Tanrı'nın oğludur, bakire bir anneden doğmuştur. Ben günümüz Hristiyanlığı buradan gelmiştir gibi bir şey söylemiyorum. Ben bir Müslüman olarak da buna iman etmiş bir insanım neticede. Ee, ama hani benzerlikler de gözden kaçacak gibi değil. Onun doğum günü de yirmi beş Aralık'tır. Mitra dini sadece erkeklere mahsustur. Özellikle askerler girerler Mitra dini inisiye, inisiye olarak, yani belli e, olgunluk aşamalarından geçerek kabul edilirler. Ve kabul törenleri vardır. İşte karanlık bir odada e, işte gerçekleşir bu, efendime söyleyeyim kapatılır oraya bir süre.
Ha, bu arada ben bir duyuru yapmak istiyorum. Değerli izleyiciler, e, Salı akşamı e, Teke Tek özel değil. E, Teke Tek'te e, Masonluğu ele alacağız e, ve galiba Türkiye tarihinde ilk kez e, bir e, Mason Üstadı Azamı, Mason e, Derneği'nin, Hür ve Kabul Edilmiş Masonlar Derneği'nin e, başkanı Sayın Remzi Sanver konuğumuz olacak. E, seni de artık bol bol iade ederiz herhalde programda.
E haftaya cumartesi de ben masonluk yaparım gene.
Sonra biz bir daha yaparız.
Güzel. Yani mason kanalı gibi gider. <laughs> Mason.
Şimdi bu çok ayrılık var Hristiyan dünyasında, bir karmaşa var tabii. İşte İznik e, konsülü yapılıyor üç yüz yirmi beşte. Ankara'da olması ilk planlanıyor. Fakat Konstantin ısrarla yazlığının da bulunduğu İznik'te, Nikea'da yapılmasını istiyor. Şimdi iki önemli akım var. Biri e, Pavlusçu akım, e, bir diğeri Ariusçu akım. İşte Arius kim? E, Mısırlı bir ailenin çocuğu, bir rahip. E, dördüncü yüzyılın başında Hristiyan oluyor, rahip oluyor. E, Nasranilerin devamı. İşte Nasraniler e, Hazreti İsa'nın peygamberliğine iman etmiş. Yani Allah'ın kulu ve elçisidir. Bozulan Yahudi şeriatını düzeltmeye Ile görevli gelmiştir diyorlar. Ee, üç yüz on sekiz birçok kaynakta bunu söylüyor. Kim işte yuvarlak üç yüz civarı diyor. Ee, din adamı katılıyor ki çok az bir katılım bu. Bundan çok daha fazla kutsal kitap olduğu söyleniyor en azından. E, yirmi kadar Ariusçu katılıyor bu toplantıya. E, toplantılar çok, çok uzun sürüyor. En son sözü Konstantin söylüyor. Nedir? Neler söylüyor? İşte Pavlusçu akım, Hristiyanlığın amentüsü teslis kabul ediliyor. E, efendime söyleyeyim, e, ve tatil günü pazar oluyor. Çünkü niye? Sebt günü, tatil günü cumartesi. E, Tanrı dünyayı altı günde yaratmıştır. Yedinci gün cumartesi dinlenmiştir. E, o döneme kadar Hristiyanlar da, Hristiyanların birçoğu eski Yahudi zaten. E, nedir? Noel yirmi beş Aralık olarak değiştiriliyor. Yani bir şekilde günün şartlarına uyduruluyor en azından.
Yani Mitra dini uyduruluyor.
En azından öyle görünüyor. Yani eldeki veriler o yönde yani bu.
Öyle.
Şimdi yalnız orada şu var. Mitra dini o H'nin T'ye dönüşmesi eski İran'daki mehr, mihr yani güneş.
Hı hı.
Güneş.
Hı hı.
Çok benzerlikleri vardır ama daha önemli bir bağlantı var orada. Ee, bu Ortodoks e, Paskalyası, <clears throat> Katolik Paskalyası o günler veyahut Noel'in yirmi dört Aralık'a gelmesi, o takvim hesapları hepsi bunların İnan'la Dumuzi ilişkisinden gelir.
Tabii.
Ne ilişkisidir?
Sümer.
Sümer.
Ha.
İnan'la Dumuzi'dir hepsi bunlar. Ee, ben daha önce galiba bizim tarihin arka odasına söylemiştim. Bu Türkçe'ye mutlaka tercüme edilmesi gerekir. Birçok soruya cevap verir. Ee, dört tane Harvard'lı profesörün The Intellectual Adventure of Ancient Man. Thornhill var, Jacobson var, dört tane hocanın yazdığı. Bu kitabın mutlaka çevrilmesi gerekir. kırklı yıllarda çıkmıştı. Hala Amerika'da devamlı baskı yapar. Bu e, Sümer dininin efsaneli değil artık, din o. Yani İnan'la Dumuzi, Dumuzi'nin inip çıkması, efendim göğe yükselmesi, o göğe yükselmenin Mitra veyahut Mehr ama Mitra yoluyla Hristiyanlığa geçmesi, hatta Roma'daki tepelerin bile o Dicle'nin yükselme basamaklarıyla bağlantısını nefis şekilde anlatır. Ve maalesef bizde bu çıkmamış. Yani dışarıda artık bu şey çözüldü. Bu Jacobsen'lerin.
Peki bu İstanbul Yeditepe, Roma Yeditepe nedir?
İstanbul'da Yeditepe dik.
Yani öyle olması, arzulanması.
Şimdi Nea Roma olarak kuruyor veya Secondo Roma olarak kuruyor Konstantin e, İstanbul'u.
Şu anda hala Nea Roma'dır şeye
Dolayısıyla
Ne Roma?
göre, Vatikan'a göre.
yani ha
Doğru şey olarak Nea Roma'dır.
e, Roma'da ne var? Yedi tepe var. E, o zaman yeni Roma'da da olmalı.
Yedi tepeli bir yer bulalım.
Özellikle yani arandığı söylenir ki işte Eminönü sırtları değil mi? Tepe olarak, coğrafi olarak kabul edemeyeceğimiz yerler tepe olarak adlandırılmış. Yani Tiber Nehri gerekiyor. İşte bizdeki ismiyle Bayrampaşa Deresi değil mi hocam?
Haliç. Bayrampaşa Deresi.
Değil mi?
Beraber ederiz.
Vatan Caddesi geçiyor üzerinden, evet.
Likos mu?
Şimdi üstten Vatan Caddesi geçiyor. Evet.
Vatan Caddesi geçiyor. Yani bunlar özellikle aranmış bulunmuş yani.